Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere motifli bebek battaniyesinin yapımını anlatacağım. Bunun için üç renk kullandım arkadaşlar ve iki çeşit motifimiz var. Bir tanesi şöyle göstermek istiyorum. Birinci modelimiz trabzanlardan oluşan bir model. İkinci modelimiz ise üçlü ve dörtlü fıstıklardan oluşan bir model. Şimdi bunların nasıl yaptığımı anlatmak istiyorum. İp olarak arkadaşlar Alize Happy Baby kullanıyorum ben. Şöyle göstereyim. Beyaz, mavi ve gri seçtim. Tığ olarak da üç numara, şey üç milim beş numara. Şimdi birinci motifimizden başlamak istiyorum. Başlamadan önce size şöyle bir şablon yaptım. Onu da göstereyim. Bu battaniyemiz altmış üç motiften oluşuyor. Birinci motiften maviden on iki, beyazdan on iki, griden on sekiz. Yani birinci motif dediğim bu trabzanlı motiften. İkinci motif fıstıklıdan da maviden dokuz, beyazdan sekiz, griden dört motif yapmamız gerekiyor. altmış üç motif bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi birinci motif olan trabzanlıdan başlamak istiyorum. Bunun için sihirli halka yapacağız arkadaşlar. Şöyle ipime doluyorum. Şu şekilde başlıyorum. üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Parmağımızı çıkartıyorum. iki tane ikili trabzan yapacağım. bir, iki. Zincirle beraber üç oldu. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. üç. Tekrar tığımın üzerine doluyorum. üç tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. Yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. Ve yine üç tane ikili trabzan. bir, iki, üç. dört grup üç tane, yani bir grubumuz üç taneden oluşan ikili trabzan, dört grup olacak. Araları üç tane zincir. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çekip baştaki bu üç zincirin tepesine batıyorum ve kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi orta sıramızı oluşturduk. Birinci sıramız bitti.
Sihirli halkamızın ipini de çekiyoruz arkadan. Şimdi arkadaşlar şu köşeye geleceğim. Bu köşeye gelmek için tepelerinden böyle kaydırma yöntemi yaparak ilerliyorum. En sona geldim. Şimdi üç tane zincir çekerek ikinci sırama başlıyorum. Bir tane de ikili trabzan yapıyorum. Evet, köşelerde önce iki trabzanım var. üç tane zincir çekiyorum. Tekrar iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi ikinci sırada arkadaşlar bu üç tane trabzanın üzerine yine üç tane yapacağım ama solunda ve sağında iki trabzan yaparak artırma yapmış olacağım. Şimdi bu köşede iki tane trabzan yaptım. Şimdi şu üç tanenin üzerine yapıyorum. bir, iki, üç. üç tanenin üzerine üçlü yaptım. Burada iki vardı. Şimdi tekrar buraya iki tane daha yapıyorum. Evet. Birinci sırada üç varken bir kenarda şimdi iki, dört, altı, yedi tane oldu. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Burası köşe. iki tane buraya ikili trabzan yapıyorum. Şimdi yine bu üç tanenin üzerine yapacağım. bir, iki, üç. Şimdi de iki tane yine bu köşenin içine. Evet, yedi tane trabzanımı yaptım. Köşeye geldiğim için üç tane zincirimi çekiyorum. Tekrar iki tane trabzan yapıyorum. Ve üç tanenin üzerine üç tane yine yapıyorum. Bütün sıralarımız bu şekilde gidecek arkadaşlar. Alttaki trabzanların üzerine alttaki sayı kadar yapacağız. Sağında ve solunda da ikişer tane fazladan yapacağız. Bu şekilde artmış büyümüş olacak. Bu birinci motifimizin yapılışı. Tamamen trabzanlardan oluşuyor. Şimdi bu üç tanenin üzerine yapacağım. Burada kaydırmayla kenara geçtiğimiz için biraz sıkı oluyor buradan batmak. Kaydırmaları biraz bol yaparsanız Batmak daha kolay olacaktır. Şimdi ikinci sıramın sonuna geldim. Başta çektiğim üç tane zincirin tepesine batıyorum. Kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. İkinci sıramızı da yaptık. Her zaman bu sıramız bitince köşeye kadar yine kaydırma yöntemiyle ilerliyoruz arkadaşlar, şu şekilde. Köşeye geldim ve başlarken üç tane zincir çekiyoruz. Altta yaptıklarımızın aynısını yaparak ilerleyeceğiz. Bu motifimiz beş sırada bitecek. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi üçüncü sıraya geçtim. Başta yine iki tane trabzanım oluyor. üç tane zinciri çektiğim için ikisi iki olmuş oldu. üç tane zincirim var. Tekrar iki tane trabzan. Ve şimdi bu alttaki trabzanların üzerine aynı sayı kadar yapıyorum. Evet, köşeye geldim. iki trabzan içine. Şimdi üç tane zincir. Tekrar iki trabzan içine. Ve yine buradaki trabzanlar kadar trabzanımı yapacağım. Köşede iki trabzan, üç zincir, iki trabzan. Buradaki trabzanlarımı ve bu şuraya geleceğiz. Üçüncü sıramızı bitireceğiz. Evet, üçüncü sıramızda sona geldim arkadaşlar. Son trabzanımı da yapıyorum. Ve başta çektiğim üç tane zincirin tepesine batıp kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Şimdi tekrar kaydırma yaparak köşeye geldim. üç tane zincirimi çekiyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. iki oldu. üç tane zincir çekiyorum. Alttakilerin aynısı arkadaşlar. Hiç değişen bir şey yok. Bu şekilde beş sıra yapacağız. Şimdi köşenin diğer iki tane trabzanını yapıyorum. Dördüncü sıramıza başlamış olduk. Alttaki trabzan kadar üste yapıyorum. Devam ediyorum. Gördüğünüz gibi dördüncü sıradayım arkadaşlar.
Hiç arttırma, eksiltme yapmıyoruz. Bütün trabzanların tepesine batarak ilerliyoruz. Köşeye geldim. İki tane bu tarafa, üç zincir çekiyorum. İki tane de bu tarafa. bir, iki. Şimdi yine alttaki trabzanların üzerine devam ediyorum. Evet, dördüncü sıramın da sonuna geldim. Son trabzanımı yapıyorum. Yine üç tane zincirin tepesine batarak kaydırıyorum arkadaşlar. Tekrar bir kaydırma daha yapıp köşeye geliyorum. üç tane zincirimi çektim yine. Bir tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi üç tane zincir, iki tane daha bu köşeye ikili trabzan ve alttakilerin üzerine devam. Bu sıra son sıramız arkadaşlar. beş sırada bitiyor motifimiz. Ve büyüklüğü de dokuz santime dokuz santim oluyor ölçüsü motifimizin. Bu şekilde sıranın sonuna gelelim. Evet, beşinci sıramızın da sonuna geldim. Son trabzanımı da yapıyorum. Ve yine başta çektiğim üç tane zincirin tepesine batıp kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum arkadaşlar. İlk motifimiz tamamlandı. Çok kolay, gördüğünüz gibi hem çok zevkli hem de çok güzel bir model, şey, model. Bitince siz de göreceksiniz. Bitimini de size göstereceğim en sonunda arkadaşlar. Bu videomda birinci motifimizi anlattım ve battaniyenin genel olarak kaç motiften oluştuğunu anlattım. Diğer videomda da bu ikinci modelimizi anlatacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Minenin Örgü Evi kanalım. Abone değilseniz olursanız sevinirim. Yandaki zil sesini açarsanız bundan sonraki videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklarsanız da sevinirim. Örmek isteyenlere kolay gelsin.